Sana her gün yeni bir şiir yazacağıma söz veriyorum sevgilim.
Ben de seni anneme şikayet etmeyeceğime dair söz veriyorum. Ama şiirlerine bağlı.
Ben de her zaman yıl dönümümüzü hatırlamaya çalışacağım.
Eğer sen unutursan ben sana hatırlatmayacağım. Onun yerine üzüleceğim. Ama evet, ben hazırlanmak için daha az zaman ayıracağım.
Sorun değil. Hazırlanmak için zaman ayır. Çünkü seni beklemek bile bana mutluluk veriyor. Her zaman seninle olacağıma söz veriyorum.
Ben de. Ne oldu alaaddin?
Yasemin, seni her zaman mutlu edeceğim.
Bugünü asla unutmayacağım alaaddin. Aşıklar günün kutlu olsun.
Senin de prenses.
Çiçek aşkın sembolüdür. Hiç kimse yok ki çok yakında aşkın ve çiçeklerin yeryüzünden silineceği gerçeğini değiştirecek gücü olsun. Gücün seni Melike'nin gazabından korusun. <laughs>
Seni yolda gördüğümde yolumu kaybettim. Affet beni ey çiçek. Senin için çiçek getirdim.
Sen daha fazla şiir okumadan ve o kararını değiştirmeden önce yüzükleri hallet hadi. Yoksa kızı kaçıracaksın elinden.
Ha, inanılmaz. <laughs>
Tamam anne, madem ısrar ediyorsun o zaman halledelim şu işi. Hazır mısın?
Alaaddin!
Vay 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 vay. Altın paralar üzerine yemin ederim ki nişandan önce yüzüğün böyle düşmesi uğursuzluk işaretidir. Benden demesi.
Bu evliliğe nazar değdi şimdiden.
Allah'ım.
Bu nişan gerçekleşemez. Asla gerçekleşemez. Hayır, gerçekleşemez.
Hayır! Alaaddin. Bu bir rüya mıydı? Allah'ım. Neyse ki bir rüyaydı. Ama neden böyle bir rüya gördüm? Daha nişan hakkında bile konuşmadık. O zaman bu rüyanın anlamı ne olabilir? Hayır!
Hadi ama sanki çiçek değil de diken getirmişim gibi korkuyorsun.
Aslında boş ver. Çiçekler için teşekkürler.
Sorun değil. Sultanım çok yaşayın. Sultanım, halınız Parvene Begüm yarın Bağdat'ta olacaktır.
Parvene hala Bağdat'a mı geliyor? Ama neden?
İyi ama Parvene hala da kim? Sen ondan hiç bahsetmemiştin.
Onun hakkında konuşmayı sevmem de ondan. O her zaman herkese kızardı. Herkesle alay ederdi. Küçük sorunları içinden çıkmaz hale getirirdi. Ve bir gün o kadar sinirlendi ki öylece gitti. Babam da onu pek sevmezdi. Onun ziyaretiyle benim rüyam arasında bir bağlantı olabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.